Arkadaşlar merhabalar. Muhasebe bürosu açmak için tüyolar e, videomuza arkadaşlar hoş geldiniz. Burada arkadaşlar bölüm dört videosunu ne yapacağız? Çekeceğiz. Bu bölümde arkadaşlar e, biz muhasebe bürosu açmak için ne yapmamız lazım? Mali müşavirlik ruhsatını almamız lazım. Peki mali müşavirlik ruhsatını almak için ne yapmak gerekiyor? Arkadaşlar dört yıllık üniversiteden mezun olmamız gerekiyor. dört yıllık üniversiteden mezun isek arkadaşlar ne yapıyoruz? Staja giriş sınavını kazanıyoruz. Staja giriş sınavını kazandıktan sonra üç yıl boyunca staj yapıyoruz. Ve ondan sonra ne yapıyoruz? Yeterlilik sınavına kazanıyoruz. Yeterlilik sınavında kazandıktan sonra ne yapabiliyoruz? Mali müşavir ruhsatını alabiliyoruz. Burada arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Üniversiteden mezun olur olmaz ne yapacağız? İşe gireceğiz. İşe girerken girecek olduğumuz işte muhasebenin fiili sevk ve idaresinden sorumlu olarak eğer işe başlar isek bunu da arkadaşlar resmi olarak yaparsak otomatikman ne yapabiliyor? Orada çalıştığımız süreler staj süresinden sayılmış oluyor. Peki bize bunun avantajı ne olacaktır? Biz üç yıl boyunca staj ne yapmamız lazım? Yapmamıza gerek kalmadan orada geçen süreler stajdan sayılan süreler haline ne yapacaktır? Gelecektir. Peki ne olacaktır otomatikman? Biz staja giriş sınavını kazanır kazanmaz normalde üç yıl staj yapmamız gerekiyor ya. üç yıl staj yapmıyoruz. Arkasından hemen yeterlilik sınavına ne yapıyoruz? Katılıyoruz. Staja giriş sınavındaki derslerle yeterlilik sınavındaki dersler aşağı yukarı nedir? Birbirine çok benzer dersler var. Otomatikman ne yapabiliriz? Hiç bilgilerimiz soğumadan staj sınavını kazanır kazanmaz direkt yeterlilik sınavına kazanırız ve otomatikman ne olmuş olur? Belgemizi daha hızlı bu şekilde ne yapmış oluruz? Almış oluruz. Hepinize arkadaşlar başarılar diliyorum.